Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle odun kırayım. Arkadaşlar ikinci bölümü yarın gelebilir. Ya da yarın Brawl Stars kutu açılımı gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bize sekiz tane yeter. Arkadaşlar köy e, aramaya çıkacağım. Bakalım. Bence buralarda. Evet arkadaşlar, orada köy ne var? Bakın arkadaşlar, köy var. Crafting table yapalım. Bir de sekiz tane çubuk. Bir kazma. Bir balta. Bir kılıç, tamam. Buradaki koyunları keselim. Nerede? Gel bakayım. Bunlarla yatak yapacağız arkadaşlar. Domuzu da keselim. Ee, çok kolaymış zorluk arkadaşlar. Ee, beş on dakika sonra geçtikten sonra arkadaşlar normal ya da kolay yaparım. Kırmızı gül alak da yatağımızı kırmızı yatak yapalım. Arkadaşlar e, yirmi like'da falan nasıl indirebileceğinizi video öyle atacağım, nasıl Minecraft indirilir diye. on abonede açıklayacağım. Videosunu çekeceğim arkadaşlar. Buradan atı keselim belki deri falan çıkar. Evet çıktı. Tavuğu da keselim. Önüme geleni de keseyim ya. Ha, burada maden var. Gideriz bu bölüm. Hmm. Bakalım. Bayağı büyükmüş. İnşallah elmas gibi şeyler çıkar. Önüme geleni kesiyorum arkadaş. Burada demir var. Alsak mı? Tamam, alalım. Köyde pişiririz. Burada mı? Her bak arkadaşlar, burası ne kadar bereketli. Maden.
Taş kazalım. Ay. Yün koydum. Taş kazma yapalım. Nerede? Tamam, bunlarla. Bunlarla kılıçla kazma falan yaparız. Birazcık daha taş kazalım. Bunlarla balta falan yaparız. Tahta balta falan. Bir balta, bir kılıç, tamam. Bir de kürek yapalım. Evet, nerede? Hı. Balta, kılıç. Alalım crafting table'ımızı, düşmez. Buradan gidelim. Köye gidelim, sonra da madene gideriz. Neredeydi lan köy? Orada. Gidelim. Belki ticaret ederiz. Ederiz. Keselim. Kaçma. Altı tane inek etimiz oldu. Kaçma. Evet. Aldık mı? Al alamadık sanki. Daha demin aldım. Boş ver. Alalım. Burada iksir yapma şeyi var. Burada bir şeyler var mı? Yok. Bak pancar var bir sürü. Alalım. Pancar az doyur, doyuruyor neyse. Rağmen bir kalp bir bin dolduruyor. Kaçma. Ha, golem golem keselim. Dur arkadaşlar. Bunu alalım da taş kazmamızın şeyi bitmesin. Tamam. Kaçma. Sonra da saman balyalarını alacağım. İnşallah gül çıkmaz. Demir çıkar. Çıktı demiri. Ne var? Yatak. İkinci katta ne var? Bir şey yok.
Evet. Bakın arkadaşlar köylü var. Ana bitti. Aman bu sefer zaten kullanmıyoruz. O tek attı lan. Köylünün yanına gideceğiz. Onunla ticaret ederiz. Bunları alsak mı? Alalım. Durun arkadaşlar. Ee, neydi? Hı. Makas yapalım. Alalım. Ben de köyü soymaya gelmişim arkadaşlar. Köylü vardı. Nerede? Aha. Gel bakayım. Çiftçi. Hmm. Ne veriyormuş? yirmi buğdaya şey veriyormuş. Bir zümrüt altı ekmek. Aslında güzel bu. Kazıklamıyor, buna bakalım. Dur dur. Hmm. Pancar. Pancarımız şey alalım. Tamam. Hmm. Tamam. Buğday yapalım. Nerede? Öbürsü nerede? Bu buğday takasını yok. Neredesin ya? Aha. Orada mı? Bakalım. Bu mu? Hı hı. Dur. Durun arkadaşlar, ben geliyorum. Bu haritacı mı ne? Bakayım. Hmm. Yapabilirim. Ana bir tane lazım ya. Tamam. Bu neymiş? Yedi tane deri set. Alsak mı? Kaç tane zümrüt? Üç tane var. Buğdaycı nerede? Bu mu? Aha, keselim. Takas edecektik. Kaçma.
Hadi inşallah buğdaycı budur. Sandık varmış. Oo arkadaşlar iyi. Deri set çıktı. Üç tane de zümrüt, tamam. Takalım. Bunu alalım. Bunu, bunu zırh askısı yaparız. Hadi ya, nerede ki? Bak tabii. Bunda ne yapılıyordu acaba? Niye bu aç? Ya nerede ya? Nerede? Evet. Gel. Hmm. Buradaki şeyleri alalım. Kesin. Gelin bakayım. Buralarıymış. Bu ne takısı? Hı. Tamam. Bunu da alalım. Körük mü ne? Onu da alalım. Bunları da alamıyoruz. Bunu bıraksak. Alalım. Ya nerede ki buğdaycı? Buğdaycı iş. Bu mu yok? Nerede ya? Of ya, keşke gitme. Hemencik bir dakikada bitiyor, gidiyor. İnşallah budur Allah'ım. Evet. Evet arkadaşlar. Takas ettik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.